Ekonomik sorunlar işçi, çiftçi, esnaf, emekliden sonra şirket ve firmaları da zora soktu. Vatandaşların kredi kartı ve kredi borçları 4 trilyon 826 milyar lirayı bulmuştu. Bu kere firmalar ve şirketler de ödemelerinde yaşadıkları sorunlar nedeniyle konkordato başvurularında bulunmaya başladılar. 2025 yılının ilk 6 ayında toplam 2776 firma konkordato talebinde bulundu. Haziran ayında 541 başvuru yapılırken 292'si için geçici mühlet, 132'si için kesin mühlet kararı verildi. 91 başvuru reddedildi, 19'u doğrudan iflasla sonuçlandı. 7 dosyada ise konkordato tasdiki sağlandı. 2025 yılının ilk 6 ayında kurulan şirket sayısı 2024 yılının aynı dönemine göre %1 oranında azalırken kooperatif sayısında ise %25 gibi bir düşüş gerçekleşti. Kapanan şirket sayısı %14 oranında artarken kapanan kooperatif sayısı artış %6'ya ulaştı. 2025 yılında Haziran ayında kapanan şirket sayısı 2024 yılı aynı dönemine göre %27 oranında arttı. Haziran ayında kapanan kooperatif sayısı ise %12. Kapanan gerçek kişi ticari işletme sayısı %28 oranında artış gösterdi. Kurulan şirket sayısı bir önceki aya göre %16, işletme sayısı %20 oranında azaldı. 2025 yılında Haziran ayında 14.092 şirket kapandı. Mayıs ayında bu sayı 11.382 idi. Bankalar ve finans kuruluşlarının ilk 5 ayda 777.160 kişiyi kredi kartı, 636.000 kişiyi de bireysel borçlarından dolayı takibe alındı. Süreç içinde borç ödemede sorun yaşayan şirketler konkordato ilan ederken vatandaş da ödemesini yapamadığı için icralar kapıya dayandı. Ekonomik sorunlar giderek derinleşiyor, yoksulluk artıyor. Bunun yansıması ise gelir gider dengesini tümden bozuyor. Eğer işçi de çiftçi de ve emekli de gelir düzeyi bozulursa esnaftan alışveriş yapamıyor. O esnaftan alışveriş yapamayınca esnafın işi bozuluyor. Esnafın işi bozulduğunda esnaf da üretici firmalardan ürün temininde sorun yaşamaya başlıyor. Bunun yansıması fabrikalarda işler daralıyor. Fabrikalarda daralan işler konkordato ile borç yapılanmasını beraberinde getiriyor. Daha sonra da iflas olayları gerçekleşiyor.
Yüksek faizin yanı sıra piyasadaki sıkı para politikası nedeniyle döngünün yavaşlaması ve uzun süredir de ekonomik sorunlara çözüm bulunamaması yoksulluğu da ve iş yerlerinin kapısının açık kalmasını da sorunlu hale getirdi. Ülkemizin içinde bulunduğu koşullarda fabrikaların kapanmasından öte bir kısmı da yurt dışına taşınarak özellikle tekstil sektöründe farklı arayışlar da beraberinde getiriyor. Binlerce işçinin işsiz kaldığı, iş yerlerinin kapandığı, esnafın geçmişe göre gelir gider dengesinin önemli ölçüde daralmasıyla ürününü sattıktan sonra rafa koymada zorlandığı bir süreç devam ediyor. İşçinin, çiftçinin, esnafın, emeklinin sorunları her geçen gün daha da artıyor. Siyasi iktidarın uyguladığı ekonomik politika 2 yılı aşkın süredir bu sorunlara çözüm üretemiyor. Öyle olunca ekonomik anlamdaki sorunlar da derinleşiyor. Konkordato borç yapılanması ve bu başvuru yeni işsizliği, yeni sorunları da beraberinde getiriyor.